Buyur yani. Buyur yani.
Yanı çekme bak.
Onu çekmeyi çekeriz.
Anneciğim getir onu. Al onu Görkem.
Hava kısmı buradan sarıyoruz ya, hava kısmını en son sarıyoruz.
Tamam. Atıver bana.
Al bakalım bunu da.
Bu tarafa gel.
Şuralar sıkışmış herhalde. Hayır yapma Görkem Hoca.
Sıkışacak mı birazcık? Babam çekti mi orada?
Kaldır baba, o düzelecek. Kaldır kaldır, iyice havaya kaldır baba onu.
Hadi bas sen. Gidiyor ama.
Dur oraya da kaldırayım. Tamam artık bırakabilirsin.
Uçmasın anne.
Bunu üzerine gelsin hafiften.
Hı hı. İyi mi iyi? Ha şimdi ben olayı kavradım. Şey, ama o tarafı yapamamış mısın? Yamuk mu duruyor?
Yapamadım, daha yapmadım. Eşitliyorum, öyle yapacağım.
Hı.
Sen bunu daha önce biliyor muydun bunların çıktığını?
Evet.
Ben bilmiyordum.
Şunları açalım.
Soğuk geldi.
Şu an öyle çok soğuk değil de. Şu an serin.
Hayır ama ya esiyor şu an.
Ama gece burası bayağı bir soğuyacak belli.
Vallahi o kadar güzel esiyor ki.
Taraf yaptın, alt tarafını da çekiver.
Hı hı. Açıyorum burayı da.
Böyle esmeye başladı ya.
Onları açmaya lüzum yok mu?
Ama içerisi sıcak.
Bir hava alsın, kokusu da gitsin.
Aynen. İçerisi bayağı bir sıcak oluyor bu sefer.
Çok basmana gerek yok.
Bak şimdi sesine bak şimdi.
Bak aç.
Bekle. Şey var ya, Murat ay diyor ya. Vallahi güzel.
Güzel oldu.
Ha?
Esiyor bu.
Hmm.
Görkem orada.
Ne yapıyor?
Geliyorlar.
Dedesinin yanında. Yorulduk be.
Biraz şey ya.
Ne?
Çok yatma pozisyonu gibi.
Ha. Yo, biraz kendini geriye doğru al.
Böyle daha iyi. Evet.
Öyle.
Güzel oldu.
Ah, şöyle otururum işte.
Kahve yapsak mı şimdi? Tamam. Ben şu işlerini... Bunları buraya şey yapıyor muyduk? Şu en üstü var. Bunları buraya bantlıyoruz değil mi?
Ne o? Of, ayağıma düştü, ayağıma acıttı be.
Ne?
Şu. Şunu şöyle bir yerine koyayım mı?
Bir saniye. Ne? Yerine koy da şu bantlamayı halletmeye çalışıyorum.
Bu bu tarafında. Ben şunları yapıyorum.
Anneciğim verir misin bana onları? Hı. Ver bebeğim. Diğerini de ver. Annesi de çatmıyor.
Bardak ver, bir de çay versin bana. Evet. Evet, hepimize çay versin.
Şunu vereyim.
Evet.
Kırma. Tamam hadi. Hangisini istiyorsun?
Küçükler istiyor.
Bu al tamam.
Hadi çay ver bize.
Gerçekten kahve yapabilirdik aslında. Gerçekten.
Yaparız şimdi. Oradan değil ama bak buradan dökeceğim buradan. Bak böyle dökeceksin. Bunu kapatalım.
Üstten tut.
Evet.
Üstten tutacaksın anneciğim.
Tamam. Hadi ver bana, içeyim ben biraz.
Aferin.
Kime vereceksin?
Aferin.
Ver. Yum, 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 yum.
Ay, sobanın üzerinde pek yakışır bu.
Ama bunun altı yok. Altı nerede? Altını da iste.
Çok taksit taksit ama Görkem.
Sen kapat onun ağzını, açık bırak.
Al anneciğim.
Oo. Evet tamam.
Peki mi? Çok sinek varmış. Kara sinek çokmuş. Ters mi koydun?
Öyle koymayacağım. Şöyle yapacağım. Onu çevireceğim şimdi.
Tamam. Anladım.
Tam ortadan vurayım mı şuradan? Şöyle T artı yapıyorum.
Evet, artı yapacağım. Hı.
Bir de buradan yapıyorum.
Çok büyütme ki.
İyi değil mi?
Hı hı.
Bir deneyeyim.
Hı hı.
O şeyin içindeydi. Bunlar sobanın içinde. Tamam.
Tamam. Döndürebilir misin şu şey, çizgi tarafı arkaya kalsın, evet.
Şurayı mı?
Döndür tamamen. Döndür. Döndür. Tamam. Tamam.
Bir tane daha borumuz vardı. O boru neredeydi?
Şapkası mı?
Boru ne?
Burada şapkası. Buradalar.
Ne?
Tamam, buradalar. Bir. Sen de
Dua, two,
sen de
Say hadi say.
Üç. Dur anneciğim. Ay. Tamam. Al bebeğini de al. Bebeğini de al. Al bebeğini.
Al seni be.
Hadi bakalım.
Ver bir bakayım ona.
Bak içine şey olmuş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence onlar olabilir mi zaten?
Neler?
Bence bunlar zaten. Bunlar, bunun diğerinde de olması gerekiyor bence.
Hayır. Hayır. Aldığımda yoktu.
Nasıl yoktu?
Hayatım yoktu. Al canım.
Allah Allah. Bakalım bir.
Aa, ne yaptınız?
Hadi.
Baba ben kaç parça? Bir saniye.
Bir şey söyleyeyim mi? O bunun içine ne koymuş biliyor musun?
Cips gibi bir şey.
Kürdan koymuş.
Kürdan mı?
Aynen, içinde kürdan var bunun.
Kürdan nasıl sokmuş oraya?
Bak dökersin. Bekle bir.
Hayatım.
Şu çıkıyor mu? Çıkıyorsa.
Şey, Furkan o kahvene sahip çık. Onun işi belli olmaz.
Bak. Al. Onu versene geri bana. Onu ver. Attın mı?
Aa.
Şunu çıkartmamız lazım ya.
Ver sen onu bana. Ben hallederim ben onu.
Alayım mı?
Nasıl çıkartacağım?
Tamam.
Burada uzağa gitmemiş.
Şuradan şöyle ittirsem çıkmaz mıydı?
Dur şöyle koyayım.
Aldım aldım anne gel.
Aldın mı?
Hmm.
Bak arı geliyor çocuğa. Arı.
Aç ağzını.
Hadi bakalım artık. Tamam, ver bunu bana.
Ortası kavun gibi.
Dur ben size söyleyeceğim. Şimdi valla Antalya'da mı bir şey üretmişler. Karpuz içi ananas gibiymiş. O olmasın sakın.
Bunda da başka bir tat daha var sanki.
Yine mi?
Sadece kavun değil.
Salatalık gibi. Ben sana söyleyeyim.
Nasıl baba tadı? İyi değil mi?
Geçen gün aldığımız daha güzeldi.
O adam yine suya mı geldi?
Bu sefer gidiyorlar.
Burada arı
Bir şey söyleyeyim mi? Ayaklarını açmamışsın sobanın.
Aa doğru abi, biz niye ayaklarını açmadık bunu?
Bir şey olmaz.
Yo, kaldıralım hemen, daha sıcak değildir.
Bir şey olmaz ki.
Yok, kaldıralım da şey olsun, hem daha iyi, şu yükselir.
Ona ben dokunamam.
Hı?
Ona ben dokunamam. Sen dokunabilirsen dokun.
Daha sıcak değil. Ben şöyle yapayım. Sen aç.
Ama tutuyorsun. Heh. Tamam herhalde.
Tamam mı?
Açtım herhalde. Bir bak sen yine de. Heh.
Tamam.
Tamam şimdi oldu.
Bunu da şöyle yapalım.
Hı.
Tamam, daha iyi oldu.
Evet, biraz bu tarafa getirmen lazım. Biraz şu tarafa.
Götüreyim biraz daha.
Evet.
Bence direkt sobanın üstüne koy onu.
Hı hı.
Yakma kendini de.
Bismillah. Öyle söyleyince bir şey oldum.
Pilav tamam mı?
Pilav da tamam. Bir şeye bakacağım, patatese. Evet. Pişmiş.
Pişmiştir ya. Ne zamandır. Ama her tarafa yağ sıçratmış.
Evet. Olmaz temiz. Bir kaşığım. Diğer kaşığımı da alayım. Tamam. Peki. Yeter herhalde. Böyle.
Bence de.
Görkem. Evet, artık bırak ekmeği.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Nasıl, iyi mi?
Al elinize sağlık, çok güzel.
Nefis. Gerçekten güzel.
Pilav da gayet iyi.
Beğendiniz mi?
Evet.
Ham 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 aç ağzını. Hadi kendin ye. Tamam hadi anneciğim. Görkem.
Ne fil gibi homurluyorsun?
Bıdık bıdık. Hı hı. Isıracak mı? Isır hadi ısır. Isır ekmekten ısır.
Ha, yemiyor.
Hadi ısır. Isırır benim balım. Aferin benim balıma.
Buradan da yer misin?
Aldım yine bunu.
Bunun yanına bence
Oradan diğer şeylerden alayım. Buraya da doldurayım.
şöyle yapalım. Cevizi bunun yanına koy. Tuzlu fıstığı da buraya koyalım.
Versene anne onları. Ha, ceviz nereye?
Koy.
Yeter bence.
Tuzlu fıstık vereyim mi?
O da buraya. Canım.
Annen gelse vereceğim yavrum.
Yanmasın ya.
Buyurun.
Sarı üzüm vardı. Bunun yanına güzel giderdi.
Suyu kullan.
Ya bunlar paketler nerede?
Nereye?
Kılıflar. Ne dökmemiştim.
Şurada. Şurada bak arkanda hemen.
Ha, şu.
Bana bir su versen.
Günaydın. Bana sarılmayacak mısın?
Bal kız.
Bana sarılmayacak mısın Görkem?
Günaydın balım.
Görkiş.
Bu da kalsın ya. Anneciğim sen hava çok iyi bence. Üşüdün mü? <laughs> Tamam. Bak. Bak yumurta yiyeceğiz.
Balım. <laughs> Oradan direkt yiyecek.
Dur şöyle yapayım mı? Tamam.
Bana geldi.
Baba kalsın orada. Başta diğerini bitirsek. Neyse. Eğilip yiyelim.
Olmuştur diye düşünüyorum.
Gel ben buradan koyayım.
Öyle.
Of of of. Acıkmışım. Çok acıkmışım hem de. Gece annemin şey arayışını gördün mü? Fener arayışını.
Evet.
Ama uyku sersemi.
Tabii babam gitti, geliyor.
<laughs> Annem hala fener arıyor.
Ama uyku sersemi. Uyku sersemi de beni öyle bir kaldırışı var ki.
Çıkınca işte.
Birden biraz.
Aynen birdenbire ısındı zaten.
Hayat.
Heh, ver. Görkem bebeğini alır mısın? Alır mısın bebeğini? Bebeği umurunda değil ki Görkem. Böyle olması yeterli mi?
Evet.
Al çantayı anneciğim, o tarafa götür. Sürükleyebilirsin. Bir ıslak mendil güzel verebilir misin?
Hemen yanında. Bunu mu giyeceğim? <laughs> Ne oldu?
Yıkıldı. O sana göre değil ki. Kutuyu verebilirim istersen, daha kolay olacaksın.
Şeyliğinden geç.
Biraz.
Burada su içelim.
Oradan koy yavrum yere.
Bunu bu tarafa katlayacağım. Sen de öyle yap. Dur aşkım.
Buna gerek yok ya.
Gerek var mı? Ha? Nerede onun? Kılıfı nerede? Getireceğim. Sen işte. Dur ben getiririm. Dikkat et, dikkat et. Görkem abi. Ay, bundan mı yaptın bebeğim? Şunların hepsini çıkartsa sana bunları da verdim. Telefonu